Medya Fabrikası'na hoş geldiniz. Enis Arıkan kimdir? Enis Arıkan 3 Ocak 1983 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuarı Tiyatro Bölümü ve Bilgi Üniversitesi Sahne ve Gösteri Sanatları Performans Bölümünden mezun oldu. Şebnem Bozoklu ve Ezgi Mola gibi pek çok ünlü isimle sınıf arkadaşı olan Enis Arıkan birçok reklam projesinde rol aldı. İlk dizi kariyerine 1998 yapımı Aynalı Tahir dizisiyle başlayan Enis Arıkan bu dizi ardından Çekirdek Aile, Kadın İsterse, Genco, Aşk ve Ceza, Cesur Hemşire ve Hayat Ağacı gibi pek çok projede rol aldı. Enis Arıkan asıl çıkışını başrollerini Gürse Birsel, Sarp Apak, Hasibe Eren ve Cengiz Bozkurt'un yaptığı Jet Sosyete dizisiyle yaptı. Bu dizide canlandırdığı Tony karakteriyle dikkatleri üzerine çeken Enis Arıkan, skeç tadındaki YouTube ve Instagram videolarıyla da gündeme geliyor. Bir başka videoda görüşelim.